Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle PlayStation 2 öneri maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü öneri maçımızı Hako Production kardeşimizden geldi. Buradan Hako kardeşimize bol bol selam gönderiyoruz. Japonya vs All-Star 3'e 7 yapacağız ve mümkün olduğunca Japonya'nın bütün şutlarını, bütün oyuncuların şutlarını çekmeye çalışacağız ve kaleye de Wakabayashi'ye aldık. Challenge olarak da bütün şutları çekeceğiz. TP'miz full'dur umarım.
全日本のキックオフ、
Bakalım.
試合開始です。翼くん、
Hemen açılışı yapıyoruz. Ayıpsın mı? Hadi bakayım. Orta sahadan Tsubasa'dan efsane bir şut. Umarım sesim geliyordur. Gayet iyidir. Nettir. All-Star değil mi? All-Star ya. Diaz'ı da görünce All-Star olduğuna kanaat getirdim. Of. Hake'yi de görünce Hake'yi de unuttuk ya. Var ya kaç kişi yıktık ha.
大したシュートじゃないな。
Ama tabi kalede Hernandez olunca yani doğal. Önümüzdeki herkesi yıktık. Kime pas atacak bu? <laughs> Hepsi kalktı hemen.
それ、イエス。西崎君、
Hadi Nitta.
何？
Yapma Nitta.
立花君、
Nitta yaptı kardeşim.
ここはパスを出した。任せろ。
Hadi Nitta. Umarım önüne çok kişi geçmez bu sefer. Haydi bakalım.
はやぶさシュート。
Oo, güzel vurduk, güzel. Yapma be. Hep önüne adam geçiyor ya. Adam bolluğu çok. All-Star yani sonuçta rakibimiz. Kalede de tabi Hernandez var. Buna gol atmak sıkıntı. Gol yemeyiz de bir tane gol atsak birinden birine olay biter. Nereye atacağım?
ピエール君、
Abi bu da çok ileri atıyor ya. Aa, gel bakayım buraya. Oo.
翼君、
Pierre ne yaptı sen ya? Hyuga Reis buna çok kızdı.
君、ボールを奪った。パスを回します。
Lan dur.
立花君、パスを出します。
Şöyle biraz da ilerlersek.
日向君、バックパス。翼君、
Yapma be. Neredesin Hyuga ya? Oha, ne ara oraya gittin?
パスを渡す。
Ne ara oraya gittin ya? Vallahi billahi Hyuga ya ana. Oo, Tsubasa Reis de Hyuga Reis. Hadi bakayım. Oo, 5K'yı gördü. <coughs> Tsubasa durdurmaya çalışmasına rağmen 5K'yı gördü. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Bundan sonra video aralığında bir şifre vereceğim. O şifreyi yoruma yazıp yanına da öneri maçı yaparsanız onu sizin önerinizi Tsubasa yapacak listeme ekleyeceğim.
全日本オールスターチームのキックオフ。
Ve böylelikle nereye kadar izlemiş, nasıl izlemiş göreceğiz. İzleyenleri göreceğiz. Genelde izlemeyen kardeşlerimiz izlemiyor. Ondan sonra diyor ki abi şu maçı yapar mısın?
ここは前に出した。
Kendi önerdiği maçı izlemediğini bilirim ya. Abo, Hyuga Reis. Hyuga Reis. Hadi Shizaki durdursun sen onu. Sorun yok, sorun yok. Bizde de var yani Jito. Hep onları mı yavaşlatacak? Ha, işte bu kadar. Şimdi şu Hyuga Reis'e doğru Tsubasa değişine hastayım ya Wakabayashi. Hastayım ya. Oo, Pierre. Bakma bakma, yürü. Abi 3 kritikal attık yani, bu değil.
ここはパスで様子を見るか。
Geçer mi? Abi bunlar da hep mıknatıs gibi başladılar yine ha.
パスを回します。
Bunlar da mıknatıs gibi çekmeye başladı yani ha.
日向君、高いボールに合わせ飛んだ。
Sizde Hyuga varsa bizde de Hyuga var. Of, az daha gol yiyorduk ha. Hatamız yüzünden. İşte bu.
松山君、ボールを奪った。
Hyuga nerede? Ha, burada.
パスを回す。翼くん。パスを回します。
Geçer mi dedim. Ver kaç yapayım dedim de. Çok rahat geçti, güzel.
ドリブルで運びます。
Gel Misaki benimle. Gel Misaki benimle. Gel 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 gel. Neredesin Misaki ya? Nerede Misaki? Heh. Doğru yere gidiyormuşuz. Kaçma lan. Kaçma be. Yanlış oldu. Misaki'ye de ikiz vuracaktık ya. Zaten durdurdular.
ヒューガ君。ドリブルで突破していく。
Büyük at bana, at bana. Misaki neredesin sen? Tekrar mı Tsubasa? Neyin hata yaptın ya? At bana, at. Abi çok havadan gidiyor, ona rağmen. Matsuyama nasıl ayak kaldırıyorsun sen ya?
ソーダ君、よし、ボールを奪った。
Hemen şunu şutunu da deneyelim. Hemen. Maksat göz zevki. Hadi bakayım. Olsun gene 2600-2800 civarı iyidir, iyi. O kadar güce rağmen. Oo, işte bu. Bana böyle sahnelerle gelin ya. Vallahi kaleye gitmediğine o kadar çok memnunum ki.
ボールが 出 ました。全日本のスローインになります。
Dur dur at. Ah be, alan atacaktım bana, hemen vuracaktık ya.
で前半終 了の笛です。前半、全日本リードで折り返します。
Hemen vuracaktık ya.
オールスターチームのキックオフ。ディアス君、ここはパスを出した。
Aha kaçırdım ya.
新田君、よし、ボールを奪った。ここはパスを出した。
Misaki neredesin sen? Misaki? Al abi Misaki.
うまく味方に 渡るか。
Misaki sen onu geçersin. Schneider'mış ha.
かろうじてかわした。
Geldi mi? Yok. Şimdi geldi. Evet. Amacımız ikiz kardeşler vurmaktı. Görsel şov arkadaşlar. Görsel şov başlasın. Hadi bakayım.
3800 gene fena değil. 3K'ya düşer bu. Hayret, daha önüne oyuncu çıkmadı. Ben daha çok çıkar diye düşünüyordum ama. Bakalım videoyu buralara kadar kim daha çok izlemiş. Yani öyle insanlar nadir oluyor. Hako kardeşimiz buraya kadar izlemiş yani geçen videoda. Vallahi tebrik ediyorum. Güzel paslaşma yapıyorlar ha. Ver kaç ver kaç. Pierre, Tsubasa Pierre. Ay be, artist ya bu Pierre. Bilerek hyper yapmayayım diye eksik basıyorlar galiba ha. Ama tutarım yani, sorun yok. Hadi be. Hadi saldırın. Lan orada 3 kişi armut gibi duruyorsunuz ha. Bunlar ikisi birlikte vurdu. <coughs> Oo, benim vurmak istediğim şutu vuruyorlar ha. Vallahi 5K hem de. Efsane bir maç oluyor ya. Güzel. Bakalım Wakabayashi tutabilecek mi bunu? Muller bile tutamadı. Yok. 3 levelin farkı. Eğer 5 level olsaydı tutardı. 3 level olduğu için tutamadı. Vay be. Bak ben bunu beklemiyordum ha. Ben bunu beklemiyordum. Cidden.
同点です。
Vallahi şaşırttı beni All-Star ya, döktürdü.
日本のキックオフ。翼くん。
Dur lan. Driver shoot mu? Maksimum driver shoot vuralım bakalım. Vurdurttururlarsa. Ha, vurdurtturuyorlar. İyi. 4400. Ama tutarlar ya. Önüne bir sürü oyuncu geçer şimdi. Bizim orada 3 tane oyuncu vardı. Hiçbirisi geçmedi. Bununla geçer abi. Geçer. 1K'ya kadar düşürsünüz yani.
Abi de artist ne diyor biliyor musun? Yeteri kadar güçlü değil benim için dedi. Pah yani dedi. Avcımın içiyle tutarım dedi. Hadi Nitta.
美咲君、ボールを奪った。パスを出します。
Evet, bir ikiz kardeşler vuruşu daha. Bu maç ne çekişmeli ya. Bildiğiniz görsel şov yani. 3700 fena değil. Önünde oyuncu yok. Önünde oyuncu yok. Orası iyi. Var Hernandez de iyi degaj attı ha. Ama tutar. Tutar. Hadi bastırın, yardırın, yardırın, yardırın. Lan.
宮地君、翼君、ボールを奪った。
O Hyuga geride.
組み立て直します。
Hyuga'ya Hyuga.
日向君、ドリブルで突破していく。
Hadi. Vuralım artık Hyuga reis. Gücümüz az ama olsun. <coughs> Hadi bakayım. Kritikalle kapattık sayılır ya. Gene ona rağmen 500 güçle çok iyi ya. Gerçekten bunların ikisinin vuruşu çok iyi. Ama tutar kaleci. Var ya ucu ucuna tuttu ha. Vallahi ucu ucuna tuttu. Korner. Vallahi ucu ucuna tuttu.
全日本のコーナーキックです。新田君、高い球に合わせる。
Nitta pas veremiyorsun. Şutta vuramıyorsun. Sen bir topu durdur abi. O top bana gelir mi?
ドリブルで運びます。
Oha! Hadi be.
惜しくもボール を奪った。
Dalın dalın adama dalın. İşte bu. Oba!
翼君、ボールを奪った。
Oba! Oba! Efsane bir maç ya. Kaleciden aldık. Kale boş olması lazım. Ağları da yırtarsak var ya efsane olur. Oyuncu durdurmaya çalışıyor. Efsane bir maç. Boş kalemi aynen. Efsane bir maç. Görsel şov. Efsane maç. Efsane bir maç oldu arkadaşlar. Bu kadarını beklemiyordum.
オールスターチームのキックオフ。
Vallahi acayip keyif aldım. Bitti zaten.
リアス君、
Acayip keyif aldım ya. Yani diğer maçlarla hiç kıyaslanmayacak derecede.
ボールを奪った。
Çok güzel öneri yapmış kardeşimiz. Vallahi. Bir Matsuyama'nın şutunu
一旦後ろに戻します。
vurduramadık. Neyse.
ここで試合終了。
Vallahi efsane bir maç oldu arkadaşlar. İzleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir Kaptan Tsubasa videosunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.